AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Çevre Şehir ve Kültür Başkanı, Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan Isparta'ya geldi. Ziyaretinde ilk olarak Kirazlıdere'de Isparta basınıyla buluşan Genel Başkan Yardımcısı Karaaslan'a AK Parti İl Başkanı Serkan Keskin, AK Parti Milletvekilleri Mehmet Uğur Gökgöz ve Osman Zabun, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen ve parti yönetimi eşlik etti. Şehir buluşmaları kapsamında ziyaret programının detaylarını anlatan İl Başkanı Keskin, Genel Başkan Yardımcısı Karaaslan'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Şehir buluşmaları kapsamında bugün şehrimizin çeşitli bölgelerinde ziyaretler gerçekleştirecek. Esnaf ve esnaf buluşmaları, STK ziyaretlerimiz, teşkilatlarımızla buluşma, belediye ziyaretimiz ve gençlik ve kadın buluşmasıyla bugün ziyaretimizi tamamlayacağız. Ben Genel Başkan Yardımcımıza Isparta'ya ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Güzel ve verimli bir toplantı geçmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Genel Başkan Yardımcısı Karaaslan'ın Isparta ile Ankara arasında bir köprü olacağına inandıklarını söyleyen Başkan Başdeğirmen, yapılan bu çalışmanın Isparta'ya hayırlı olmasını temenni ediyoruz dedi.
Yaptığımız hizmetleri sizlerle paylaşmak ve neler yapabiliriz, sizlerle bunu konuşmak bizim için çok önemli. Sizler inşallah bugünkü toplantıdan sonra Isparta'mıza bir köprü vazifesi yaparak şehrimizin daha yaşanabilir, daha ferah düzeyi, refah düzeyi yüksek bir il olması için yapmış olduğumuz çalışmalarla alakalı Ankara'dan Isparta'mıza katkılar sağlayacağınız umudundayız. Sizi burada görmek bizleri de son derece memnun etti. Şimdi gazeteci arkadaşlarımızla burada olmamız Isparta'yı daha çok sizlerle paylaşmamıza sebep olacak inşallah. Yapmış olduğunuz bu ziyaretten dolayı, bu çalışmalarında inşallah Isparta'ya hayırlara olmasından dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Bu çalışmanın memleketimize hayır getirmesini diliyorum.
Yerel seçim öncesi yola işimiz hizmet, gücümüz millet diyerek çıktıklarını belirten milletvekilleri Gökgöz'le Zabun, Genel Başkan Yardımcısı Karaaslan'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Genel merkez dolayı düzeyinde Isparta'mızla ilgili meseleleri, gözlemlerinizi çok net ve güçlü bir şekilde aktaracağınıza zaten yürekten inanıyoruz. Ve yine Sayın Cumhurbaşkanımıza Isparta'mız adına selamlarımızı gönderiyoruz. Sağ olun, var olun.
Tabii 14 ve 28 Mayıs seçimlerinden sonra Genel Başkan Yardımcımızın şehrimize Gelmesi, buradaki çalışmaları yerinde görmesi ve bununla beraber 7 ay sonra yapılacak olan yerel seçimler öncesinde şehrimizdeki durum ve teşkilatımızın yapısıyla alakalı toplantımıza icabet eden Genel Başkan Yardımcımıza şahsım ve tüm teşkilatımız adına teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Tabii ki biz bugüne kadar şehrimize hizmet eden tüm kardeşlerimizle beraber, tüm teşkilat mensuplarımızla işimiz hizmet, gücümüz millet diyerek yola çıktığımız bu süreçte inşallah daha fazla hizmet edebilme adına geçtiğimiz gün partimizin 22. kuruluş yıl dönümünü kutlarken de nice 22 yıllara bu milletimize, şehrimize, ülkemize hizmet etmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin diyorum. Bu vesileyle Genel Başkan Yardımcımıza, Isparta'mıza teşriflerinden dolayı da tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz diyorum.
Türkiye yüzyılında başlatılan şehir buluşmalarının amacını anlatan Genel Başkan Yardımcısı Karaaslan, Isparta'nın sorunlarının çözümü noktasında bizler de Ankara'da elimizi taşın altına koyacağız dedi.
Bugün 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerinin ardından milletimizin büyük teveccühüyle ve aslında güveninin de bir göstergesi olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bizlere, partimize, Cumhur İttifakımıza vermiş olduğu bu büyük sorumluluğun ve bir kez daha size güveniyoruz mesajının, bugüne ait sorunlarımız varsa bunu yine Sayın Cumhurbaşkanımız bir dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan ve onun ekibi çözer mesajını biz aldık. Dolayısıyla yollardayız. Dolayısıyla seçim sonrası ara vermek, işte biraz nasıl olsa kazandık demek, bu kazanmayla ilgili meseleyi çok içselleştirmek bize yakışmaz. Biz bir seçim biter, ertesi gün yeni bir çalışma disiplini hayata geçer. Bizde durum böyledir. Dolayısıyla bizler de onu hem kendi sorumlu olduğumuz, ben aynı zamanda Samsun Milletvekiliyim biliyorsunuz, kendi seçim bölgelerimizde ama aynı zamanda Türkiye genelinde işte bunun gayreti içerisindeyiz. Çünkü biz milletimize bir söz verdik. Dedik ki bu seçim bir eşik, o eşiği atlattığımız müddette Türkiye yüzyılı başlayacak. Ve bugün Türkiye yüzyılının başladığı bu tarihi eşikte, tarihi dönemeçte Sayın Cumhurbaşkanımızın lansman programında ifade ettiği gibi Türkiye yüzyılını birlikte yazalım, 85 milyon bütün vatandaşlarımızın katkısını alalım dediği noktada işte biz biraz da bugün onun için buradayız. O yüzden umuyorum bugün Isparta'da gerçekleştireceğimiz programlar bu Amaca hizmet edecektir. Umuyorum hem burada gerçekleştireceğiz ama aynı zamanda buradan edindiğimiz bilgilerle de Ankara'ya gittiğimizde sayın vekillerimiz zaten mecliste bu işlerin en birinci derecede takipçileri ama bize de düşen bir şey olursa memnuniyetle hayata geçireceğiz. Önümüzde yerel seçim süreci var. Bu yerel seçim sürecini çok önemsiyoruz. Çünkü az önce söylediğim gibi bütün seçimlerden kazanmak, başarmak gayesiyle çıkmayı hedeflememizin altında yatan çok önemli bir sebep var. Biz millete hizmet etmek istiyoruz.